Vê <laughs> da <Katar ya>. onde <laughs> ele <laughs> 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 Beral abi, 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 abi. nasılsınız? Siteye atalım mı? Tebrikler sitesine. Taraftar yattıydık. iyi bile yatırdık. Gelmişiz ya. He? Bilal abi, İbrahim yani. abi dedi ki bacanamı da atıverdi. Atı. Yok abi. Niye? At hocam. Bikinasa çek customer'a tebriklerin sitesine. E, hepimiz oynattık biz. Tamam. O kadar hizmetimiz geçti ya, değil mi? Ee, oynattık biz. Vallahi bilmiyorum artık hocam. Şeyi attı gibiliği. Geçen man soruyorlar. Beral Hoca niye komadı niye? Amin. İş gerek yok. Biz baktık zaten evli yatmış doğru. Geçen şey, şey gördük ya. Abdülhoca'yı falan gördük. Mustafa Hocam'ı çekmiş. Gördün mü? Bülent. Tamam Bülent atacağım yani şimdi. Oradan çıkmasın. Bir şey diyor musun ha? Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Sağlığınız yanında mi? İyi yerinde Bülent. <gülüyor> <gülüyor>